Yanında Eymen var ve bu videomuzun adını söyleyelim mi birlikte?
Bu videomuzun adı yeni ikili olarak kupa kasma.
Ve 10 dakikadan az sürede içinde yaparsak kazanıyoruz.
Evet. Hadi o zaman başlayalım. Hazır ol. Çabuk, süremiz bitmedi. Hedefimi benim 9600, onun senin.
Benim yani sonraki kademeye geçmek. 1200 yani sanırım.
Çabuk başla başla. Yükleri girmeye bak.
Yo ho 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 ho. Ben bir tane Turn up to the 11.
Edgar mı? Aksesuarlı hiçbir şey yok gariban gibi Edgar'ın. Öncünü uzaklaştırdı. Sen de kendini koruyorsun. Tamam.
Can.
Sen canını doldur. Tamam.
Eymen sen de ben Draco'ya hangi eşyayı alayım? Kalkan mı, hasar mı?
Hasar al. Yakından az vuruyor ya.
Hı hı. O zaman
Yani ama ben hasar aldım. Hasar. Hatta görev için aldım lan ben.
Sweet and sour candy is my power.
Bir tane bana görev vermişti. Hadi. Çabuk çabuk çabuk. Burada biri var mı? Aa, bir var. 8 yüklük var. Vur. Lan benim zehrimi öldü. Saf.
ejderhamla geziyorum ve karşısına bir yana bir doğuk çıkıyor.
Bu ara Beriyle ben guardda dursam hiç ölmem ha.
Evet.
Deneyeceğim. Çok merak ettim. Ne yapayım?
Yük var zaten.
Ölümsüzlük bak kardeşim.
Hayır. Öleceğim.
Sweet and sour.
Lan Ghost ölmüş. Ha doğru söylüyorsun. Oradan çıkacak mı? Gaza geçsene. Sen az canım bastı. Dünyanın bug'ları. Dünya. Çıkma çıkma çıkma. Doğru. Çaldım ya. Neredesin? Ultimi de doldurayım. Gelmeyin, gelmeyin. Gelme üstüme Bibi.
O kill benim. Alan dönüyor.
Hangi cehenneme kaçtın? Kaçıyor. 3 kilo tamamladı. Çabuk hızlıca hazır verelim. Hazır.
Bence tekrar olmayacağım.
Bundan sonra ben karakter değiştireceğim. Şu yastığı bana atsana.
Ben de tamam. Yassı atıyorum.
Şu, o değil, şu. Bak bak bana bak yastığı. Havalı yastık. Lan adam bulunmuyor, hayır.
Ama niye çok kokuyor?
Kokmuyor.
Arkadaşlar ben emoji yastığımı aldım. Bir de kaç dakika sürmüş.
Ben aldım.
Verdik Eymen'e yani. 3 dakika 33 saniye.
Ya hadi adam bulunmuyor.
İki kişi bulunsa
İki kişi bulunsa aynen. Ha bulundu.
Allah'ım inşallah.
Hı.
Angelo'nun kostümü de.
Yıldız Şeli yerine yıldızlı Şeli gelecekmiş ha.
Evet. O sırada ben Yıldızlı Şeli'ye. Ama
Acaba enderliği ne olacak? Bu arada Yıldız Şeli'nin enderliği yoktu ha.
hı. Yani
Yani
yıl dönümü ne olabilir ha?
nasıl?
Yıl dönümü vardı ya yani.
Oğlum benim ultim doldu. Neredeyse.
Till like 11. Kaç kaç kaç.
Ben dolduruyorum. Tıkasıyorum. Ya ultiyi tam bastığım an öldü ya.
Zaten.
Tamam karakteri değiştir. Nerede?
Leon ile.
21 rütbe Edgar. Sende Leon var mı?
Ben Leon seç diyecektim.
Ben 21 rütbe Edgar aldım. 2 savaş, 3 savaş daha yapak bitirek mi?
Olur.
3 savaş daha yapalım mı? Bitirelim. Hadi bakalım.
Bu arada Melody'nin kostümü de birazcık garip.
Hangisi?
Yeni Melody'nin kostümü.
Sit Melody bu arada berbattan daha berbat.
Evet. Yeni gelen Melody kostümü. Wow. Oh my god man.
Ne ki?
Şöyle garip bir şey yani. Pençeleri var ayağında. <laughs> Altın pençe.
Ne? Ne pençesi? Boxer kara pençe.
Kara pençe. Altın sillaması besek.
Ultiyi bas.
Nasıl oldu o?
Çok şey oldu. 6 eksi yedim ha. Ya.
Gerisinde ben de 7.
Aga 21 rütbe Edgar alırsam böyle olur tabii. Tabii ki de asıl karakteri alıyorum. İzdi pakalaka fare.
Bu arada Poco
Benim hedefim 79 elmas yapıp B'yi almak arkadaşlar.
B-Byte.
Bye.
Benim hedefim ne söyleyeyim mi?
Gibi.
30 elmas biriktirip 30 elmas biriktirip Kara Şövalye Draco'yu almak.
Benimki daha güzel. Hatta ben biraz daha kasıp Pokoloka'yı kostüm aldım. CCTV aldım.
CCTV Poco Loco ya da pis Poco alabilirsin. Dibi dibi dob yob yob ye ye. Dibi dibi dob dob ye ye. Poco enemy Poco Loco mango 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 mango. Yes! Pterodactyl wow. Hadi! Nerede kaldı bu 6 kişi? Mango, mango, mango. Mango, mango. Go. Mon, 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 gyala, gyala, mon, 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 gyala, gyala, mon, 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 gyala. Ben söylemiyorum. Sevmeyebileceğiniz için söylemiyorum. <laughs> Sakın konuşma. Kim varsa da olsun sakın konuşma.
Arkadaşlar 19 kupayı aldık. Ve
Arkamızı verdik. Böyle kazanırsak 9500'üz.
ama bir şey sorabilir miyim?
Ne?
9.17 hızlı oyun modu.
Hızlı mod.
Yani arkadaşlar ben birazcık videoyu durduracağım.
Neden?
Şaka şaka.
Sen hep videonun süresine bak.
9.33.
Unutmaya çok az kala videoyu bitir.
9.33.
Arkadaşlar şu an videoyu bitirirsek çok özür dileriz. Bizimden dolayı değil, kaynaklardan dolayı. Süre kaç?
9.52.
Bitir. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.